<laughs> Tamam mı? Okeyle. Ne, başlattın mı? Ne, hayır, bir daha al. <laughs> Şu an. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk hilemize geçiyoruz hemen. Bir limon ihtiyacımız var, bir kulak çubuğu, bir kalem, bir tane de hikaye kitabı falan. Diyelim ki yanlışlıkla eliniz yanlış yere şey yaptı, <laughs> çizdi. Mesela yanlış yere çizdik. Mesela şöyle çizelim. Yanlışlıkla ananike. <laughs> Allah arkadaşlar, kulak çubuğunu alıyorsunuz. Şunu şöyle batırıyorsunuz. Suyunu iyice çekecek. Arkadaşlar çekecek suyunu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu çek. Devam ediyoruz arkadaşlar. İşte şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle. Bunu fosforlu kalemde direkt çıkıyor ama bunda birazcık zorluyor ama bu da çıkıyor. Böyle yapınca bak, ama çıkıyor değil mi? Sonuçta.
Çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyor. Kameraman abim, Instagram'ını koyarım belki isterse. Böyle arkadaşlar çıkıyor. İlk tik koyalım. Bana çevir kamerayı. İlk görevimiz okey. Yani şimdi ikincisine geçelim. Arkadaşlar ikinci hayat hilemize geçtik. Şimdiki hayat hilemizde ne var? Bir tabak, böyle tabak gibi şey, plastik. Bir şişe, bir de şey arkadaşlar vakumlama tekniğiyle yumurtanın sarısını ayırmaya çalışacağız. Bunu kırıp gelelim biz. <laughs> Bazukayı bu ne lan? Arkadaşlar geçti. Şimdi bu <laughs> daha küçüğünü kullanır. Şimdi biz atacağız böyle bu. Vallahi inşallah olur. Biz herkes de oluyor, bizde olur inşallah. Olmasa da siz oldu kabul edin. Şöyle. Uuu baby. Arkadaşlar böyle ayırabiliyorsunuz. Şimdi yaptık. Böyle thumbnail alalım. Dur yap. Tamam yaptık. Arkadaşlar
Bir daha göster. Bir daha göster.
Şöyle bir daha içinden çıkarsa bir daha <laughs> geçmez. Ve oldu arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Şimdi diğer hayatı bir. Arkadaşlar bir daha yapmayı deneyeceğiz. Abim dedi ki bir daha yap. Bir daha iyi görsünler. Böyle şey, siz bunun gibi <laughs> yapmayın. Pet şişeyle yapın. Böyle yaklaştırıyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Vakumlama tekniği ve
Ya
Allah <laughs> aldı. Tamam. Aldı. Gerçekten ikinci hayat hilemize geçiyoruz. Gel. Arkadaşlar şu anda telefon şarj hilemizdeyiz. Bak telefonlarımız çok uzun, uzun olabiliyor bazı yerlere. O yüzden düşebiliyor, kırılabiliyor ekranlar. Buna da bir hayat hilemiz var. İnşallah olur. Şöyle alıyorsunuz. Ben öyle yaptım. Sudan şöyle çıkartıyorsunuz. Şöyle hop dolayacak birbirine. Ve Bu hayatımızı tek veriyoruz. Ya şimdi diğer son hayat hilemize geçelim. Geçelim.
Action.
Arkadaşlar şimdi son hilemizdeyiz. Su balonundan şey yapacağız. Donmuş su bakalım olacak mı? Bir tane kabımız var. Bir tane su. Bu küçük oldu ama olsun bakalım. İnşallah yer batmaz her yer. Hazır mıyız? 3 2 1. Sanki elimde patlayacakmış gibi hissediyorum. Abi <laughs> abi patlamıyor. Arkadaşlar. Yani elim bir kaza <laughs> her yer battı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. En sonunda büyük ihtimalle dayak yiyeceğim. Öyle gözüküyor. Bir şey yaramadı. Kap <laughs> demek ki biz 3-4 tane koymamız gerekiyormuş böyle. Olmadı. Kendinize iyi bakın. Bu da fail oldu. Çarpı koyalım. Kapak yapacak. <laughs> Görüşürüz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar şimdi 3. hayat hilemize geçtik. Bu hayat hilemizde bitmeyen çikolata yapacağız. Ben şimdi buradan bakıp yapacağım tabii ki de. Size de göstereceğim. Ben buradan bakayım. Şuradan kesiyor. Bir dakika. Bizimki kırıldı ama olsun. Şuradandır inşallah. Kestim. Kestim. Sonra ne yapıyor? Sonra şuradan da bir tane kesiyor. İnşallah olur yani. Buradan da kestim. Buradan da kestikten sonra ne yapıyor? Buradan alıyoruz. Mükemmel, evet. Anası ağladı. Mükemmel gidiyor. Harika. Anasını ağlattı çikolatanın.
Sakın denemeyin.
Sakın <laughs> asla. Hiç önermiyorum. Bir şeyler yapıyor da anlamadım ne yaptığını. Tamam, sonra şunu ayırıyor. Abi gel bir. Bir şey yapacağız. Ne yaptı lan bu?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Bir dakika. Ha şöyle olacak ya. Lütfen. <laughs> Yanlış kesti. Tamam olsun. O buraya böyle kabul et. Yanlış mı koyduk acaba? Şöyle mi olacak? Ne yapıyor lan bu?
<laughs> Çikolata iptal.
<laughs> Tamam şöyle koyalım. Heh bak. Şöyle kabul edin, tamam. Oldu varsay. Tamam mı? Şöyle varsay. Sonra <laughs> arkadaşlar.
Senin yapacağın.
Oldu işte. Sadece işte oldu da. Sadece şey oldu. Arkadaşlar ben ya bir bana bak bana. Arkadaşlar sadece fazladan yap yani yanlış kestim. Ama oluyor, siz <laughs> izleyebilirsiniz.
Bir tek bilmeyen çikolata nedir?
Oluyor ama başkalarında. Neyse bana bak. Biz de yiyelim.